Ergün Diler Takvim Gazetesi, Tam Gaz. Gelin bugün önemli isimlerin önemli sözleri üzerinden gidip ekollere kadar uzanalım. Kim ne yapıyor? Kimin etkisi azalıyor? Gibi sorulara cevap arayalım. Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'na Türkiye'den Ali Babacan katıldı. Çok sayıda önemli ismin bulunduğu Davos'taki duruşuyla, konuşmasıyla, vurgusuyla öne çıkan isim Çin Başbakanı'nın yardımcısı Liu He oldu. Xi Jinping'e en yakın isimlerden biri olan ve ekonomiyi yönetenlerin başında gelen Liu, Çin yabancı yatırımlarını kucaklıyor. Kapılarını daha da açacak dedi. Liu'nun Davos'ta toplanan dünya liderlerine açıkça yatırım çağrısında bulunması, yavaşlayan ekonomilerini canlandırmak için düğümü çözme operasyonu olarak anlaşıldı. Liu, Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşmada, uluslararası işbirliğini güçlendirme ve dünya barışını koruma kavramlarını tam 11 kez dile getirdi. Çin'in gayri safi yurt içi hasılasına ilişkin yeni verileri de ülkedeki ekonomik büyümenin 2022'de yavaşlayarak yaklaşık 50 yıl sonra en düşük seviyeye indiğini gösteriyor. Liu'nun açık açık konuşması yatırım istemesi de dün yazdığımız gibi küresel satrancın bir sonucuydu. Çin'in Davos'ta üst düzey bir heyeti temsil etmesi, Rusya'nın ise yokluğu tam anlamıyla zıt bir görüntü oluşturuyordu. Çin, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınamayı reddederken Davos'a koşarak geliyor. Rusya ile başka kutuplara savruluyordu. Bunu da küresel kurgunun sonucundan başka bir şey değildi. Bu arada Liu, açıklık politikalarının süreceğini ilan ederken asıl görüşmesi ise Zürih'te olacaktı. Birkaç kez online olarak görüşme gerçekleştirdikleri Amerika Birleşik Devletleri Maliye Bakanı Janet Yellen'la bir araya geleceklerdi. Bu da çok önemli bir adımdı. Devam edelim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne geçip oradan Türkiye'ye bakalım. John Bolton, Wall Street Journal'da yayınlanan NATO seçilmişlerinin Erdoğan'a mesajı başlıklı makalesinde Türkiye'nin NATO'dan atılmasını savundu. Donald Trump yönetiminin 2018-2019'daki Ulusal Güvenlik Danışmanı olan John Bolton, Batı, Türkiye'de muhalefete Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde destek sağlamak için cesur adımlar atarsa Erdoğan'ın durdurulması şansı var diye yazdı. Türkiye'nin NATO'dan atılmasının kolay olmadığını bildiğini yazan Bolton, Her üye Türkiye'ye yokmuş gibi davranırsa sonuç alınacaktır diye de akıl verdi. NATO kartının seçimlerden önce masaya gelmesini, Türkiye'nin topun ağzına konulmasının, Erdoğan'ın elinin fazlasıyla zayıflayacağını aktaran Bolton, aksi halde Erdoğan'ın zaferi bizler için risktir sözleriyle final yaptı. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle başlayan savaşın görünmeyen yüzü olan Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'ya enerji sorunlarını çözecek bir adım attı. Amerikalı gaz şirketi Equiduct Genel Direktörü Toby Rice'ın uzun süreli kontrat yaparlarsa Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'ya verdiği gazı 5 katına çıkartacaktır dedi. Böylece kontrat olursa Avrupa hiçbir yerden alamayacağı kadar ucuz gazı Amerika Birleşik Devletleri'nden alacak. Toby Rice, ABD'nin şu anda Avrupa'ya yılda 100 milyar metreküp gaz tedarik ettiğini, sözleşme sürelerinin uzaması durumunda bu miktarı 500 milyar metreküpe çıkarmanın mümkün olduğunu da sözlerine ekledi. Rice, bu sayede Avrupa'nın doğal gazda Rusya'ya bağımlı olmaktan kurtulabileceğini de dile getirdi. Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2 gidiyor, bombalanıyor. Ve sahnede Amerika Birleşik Devletleri. Avrupa'yı tamamen kendilerine bağlamak için gaz kartına yükleniyordu. Rusya da gazını hem Çin'e hem de Hindistan'a verecekti nasıl olsa. Enerjide bir paylaşım vardı. Çok kişi görmüyordu. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nden gidelim. Bir başka frekansa geçelim. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı, Pentagon, Tuğgeneral Patrick Ryder, günlük basın toplantısında Türkiye'ye yönelik F-16 satışlarına ilişkin karara yönelik soruları cevapladı. Bir soru üzerinde Ryder, Türkiye ile ABD arasındaki ikili ilişkiye gelince her zaman Türkiye'nin önemli bir ortak ve müttefik olduğunu söyledik. Dolayısıyla Türkiye'nin lideriyle bu ilişkileri güçlendirmek ve karşılıklı savunma ihtiyacımızın dikkate alındığından emin olmak için yakın çalışmaya devam edeceğiz şeklinde cevap verdi. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Türkiye'ye F-16 satışını onaylamasıyla Yunanistan'a F-35 uçaklarını satma planıyla ilişkili olup olmadığı sorusu üzerine Ryder, bu konuların birbirinden bağımsız olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin iki ülkeyle de ilişkilerinin bulunduğunu kaydetti. Sonra gelen soru önemliydi. Kongrede bazı üyeler Türkiye'ye F-16 satışına itiraz ediyor. Pentagon kongreye tavsiyede bulundu mu? İşte Bu soruya verilen cevap fazlasıyla açıktı ki böyle yapamazlardı. Ancak ifadeler netti. Tuğgeneral Patrick Ryder cevabında şu sözlere yer verdi. Bu kongrenin karar vereceği bir şey, buradan onlara ne yapacaklarını söyleyemem. Tekraren dediğim gibi Türkiye ile ABD bir ittifakı paylaşıyorlar ve Türkiye sadece bölgede değil dünyada önemli bir ortaktır. Bu arada Kissinger da Davos'a bağlandı. 100 yaşına gelen siyasetin dahisi. Geçen yıl söylediklerimden vazgeçtim. Artık Ukrayna NATO'ya üye olmalıdır dedi. İşte benim de uzun zamandır anlatmaya çalıştığım bu. Sorunlar olabilir. Ayrı düşülen noktalar olabilir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'siz yapamaz. Çünkü rakibi Türkiye değil, Avrupa ve Çin'dir. Bu rakipleri kontrol etmek, diz çöktürmek ve geriletmek için Türkiye'ye bizim sandığımızdan fazla ihtiyaçları vardır. Ancak her konuda şablonlarla konuşulduğu ve bozuk plakların sesi çok çıktığı için gerçek görülmüyor. Türkiye ne yazık ki bizim bildiğimizden bile daha önemli bir ülkedir. Gerçek budur. Pentagon dediğiniz yapı, yani Amerika Birleşik Devletleri ordusu bütün politikaların başlama vuruşunun yapıldığı yerdir. CIA denilen yapının başında bir general oturur. Siz bakmayın CIA başkanlarının cirit attığına. Pentagon politikayı belirler. CIA de onun gereğini yapar. Durum budur. Rusya Savaşı'yla Çin Avrupa Birliği'nden koparıldı. Rusya zaten Pekin'e sığmayacak kadar akıllı bir ülkeydi. Avrupa Birliği'nin zayıf ve savunmasız kalması istendi. Öyle de oldu. Şimdi Rusya Doğu'yu kontrol ederken Amerika Birleşik Devletleri de dost kimliğiyle Batı'yı kilitleyecekti. Türkiye ikisine de yakın duracaktı. Altılı Masa'da bu dengeyi bozmak için Erdoğan'ı tasfiye etmeyi deneyecekti. Körfez'de finansal desteklerini sürdürecekti. Konu kabaca budur. Patrick Ryder'ın anlattıklarını John Bolton gibi burada da anlamayan çoktu. Yapacak bir şey yok. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.